Selamun aleyküm dostlar. Bu Laguna 2'lerde kapı kilidi switchleri arızalanabiliyor. Tabi bunu da söküp switch'i değiştirmesi bayağı uğraştıran bir iş. Bakın burada kapıyı açıyorum. Kapı açık ikazı çalışmıyor. Efendime söyleyeyim. Kapı lambası yanmıyor. Şimdi bunun bir çözümü varmış arkadaşlar. Bunu deneyeceğiz. Bu ampulü, şuradaki ampulü LED ampulle değiştireceğiz. T10 LED ampulle de daha az akım çekiyormuş ve bu sistem çalışıyormuş. Artık nasıl çalışıyor onu bilemem. O elektronik bir şey. Bir deneyeceğim bakalım arkadaşlar. Önce şurada iki tane altta vida var. Bunu sökeceğiz. Şu vidayı sökeceğiz. Ve bunu havaya kaldıracağız hafif. Soketleri sökmeye gerek yok. Oradan aşağı indirip bunun soketi var. Ampulü takacağız arkadaşlar. Bir deneyelim bakalım. İşe yarayacak. Şuradaki aparat çekince geliyor zaten arkadaşlar. Şimdi bunu havaya kaldıracağız. Şöyle bakın, havaya kaldırdık. Soketleri gözüküyor. Ampulün soketi aşağıda. Çeviriyoruz sola doğru. Bakın bu ampul yanmıyor. Buna LED takacağım. Arkadaşlar ampulü söktüğüm anda kapı açık ikazı çalışmaya başladı. Oraya dipsiz T10 LED ampul alıp takacağım arkadaşlar. Şimdiki elimdeki bozukmuş, yeni bir LED ampul alıp takacağım oraya. Evet, dipsiz T10 taktık buraya. Ampulümüz yanıyor şu anda. Tekrar yerine onu takacağız. <clears throat> Evet arkadaşlar, yapılan işlem çok basitti. Gerçekten işe yaradı. Yani bu kapı kilidi switch'ini değiştirmeden önce ampulünüzü T10 dipsiz ampulünüzü LED T10 alıp değiştirin. Deneyin arkadaşlar. Gerçekten işe yaradı. Yani hiç kapı kilidini sökmeye gerek yok. Bakın kapıyı açıyorum. Bakın ön. Evet, daha önce çalışmayan. Bakın. Bagaj açık o yüzden. Bakın. Bakın. Daha önce çalışmayan kapı kilidi switch'i şu anda çalışıyor gösteriyor. Demek ki beyin bu T10 LED'ler daha az amper çektiği için artık beynimi kandırıyormuş, neymiş. Ya önemli değil. Bizim işimize yaradı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi şu anda kapı swiç'i çalışıyor. Bir şey daha dikkatimi çekti. Bak onu da öğrenmiş olduk. Bilenler için demiyorum, bilmeyenler için diyorum. Tabii ki kapı swiç'i çalışınca tabii ki yerdeki aydınlatmalar da çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Bunlar çalışmıyordu ön kapı açılınca. Bir de park lambanız açıksa ya da farlarınız açıksa bakın çıkarıyorum anahtarı. Anahtarı çıkardım. Kapıyı açtığım anda ötmeye başladı. Uyarıyor sizi arkadaşlar. Daha önce bu ötmüyordu kapı swiç'i çalışmadığı için. Şu anda bakın lambalarınız açık uyarısı veriyor size. Yani lambalar açık diyor. Kapatınca zaten susuyor arkadaşlar. Yani bu kapı switch'iniz bozuksa ampulü bir değiştirin, deneyin. Olmuyorsa yapacak bir şey yok. Switch'i değiştirmeniz lazım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kolay gelsin.